Tokat'ın Reşadiye ilçesinde çıkan orman yangınına desteğe giden yaşlı adam, dönüş yolunda geçirdiği kazada hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre, Reşadiye'nin Saraykışla köyü yaylasında, öğle saatlerinde yangın çıktı. Yangına çok sayıda ekibin yanı sıra, köylüler de müdahale etti. Şarkışla köyünden yangının söndürülmesi için başlatılan çalışmalara, 72 yaşındaki Salih Kılıçaslan ile 70 yaşındaki eşi Güleser Kılıçaslan da destek verdi. Yangın kontrol altına alındıktan sonra, köylerine dönüşe geçen Kılıçarslan'ın kullandığı 60 DH 345 plakalı traktör sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kazada yaralanan sürücü ile eşi Reşadiye Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Salih Kılıçaslan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Tokat Devlet Hastanesi'ne sevk edilen Güleser Kılıçaslan'ın durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.